Milyonlarca çalışanın merakla beklediği 2022 yılı asgari ücret zammı için ilk toplantı bugün gerçekleştiriliyor. Biz de bugün vatandaşlara beklentileri ve tahminlerini soracağız.
5000 olmasını isterim ama o kadar da vereceklerini tahmin etmiyorum. En fazla 3500 falan olur tahminime göre.
3500 yeterli olur mu?
Kesinlikle olmaz. Ama yayınlayacaksınız değil mi bunları? Tamam, o kesinlikle olmaz. Ben bu devletin bu şekilde gideceğine de inanmıyorum. Bir an evvel istifa etsin.
İstifa çağrıları var muhalefetten ama ederler mi sizce?
Ben de istiyorum. Ben de bir AK Parti olarak ben de istiyorum istifa etmesini. Ben MHP'liyim hem AK Partiliyim. Ama istifa etmesini de istiyorum.
Bundan önce AK Parti'ye mi oy verdiniz?
5 dönem.
Kararınızı ne değiştirdi?
Politikası değiştirdi. Şimdiki politikaları bence insanların aklıyla dalga geçiliyor. Zekasıyla dalga geçiliyor. Bir diyor dış güçler saldırıyor. Ondan sonra ihracat yapacağız dış güçlere. Arkadaş bu kelimenin oyunda başka bir oyun var. Hem diyorsun dış güçler saldırıyor, doları yükseltiyorsun. Hem de diyorsun ki ihracatımızı dış güçleri. O zaman burada hangi çelişki? Bu soruyu sormak gerekir o zaman. Mantıken bunu soracağız.
5 maaş alanlar işte ekranlarda bazen görüyoruz, yolsuzlukları görüyoruz. Siz bunları görebiliyor musunuz?
Ben zaten bunları bildiğim için söylüyorum zaten.
Seçimde nasıl görüyorsunuz?
Ben kendi açımdan söylüyorum, bir daha barajı %20 belki alabilir. O da belki diyorum ama şu anki benim hedefim İYİ Parti. Açıkça söylüyorum. Ama yayınlayın ama.
Sağ olun.
Bilmiyoruz abicim. İnşallah artar bayağı abi. Çünkü millet geçinemiyor. Durumumuz belli.
Abi şimdi bir de şöyle bir durum var. Asgari ücreti yükseltmeleri bir işe yaramıyor. Gördüğümüz gibi ekmeğin fiyatı olmuş şurada kaç lira? Ha 2.25 olmuş.
25 olmuş.
Yani asgari ücreti yükseltmekle hiçbir şey olmaz. Bu ülkenin hali zaten kötü. Bilmiyorum ben yani, geçinemiyoruz. Cebimde para yok. Ben Ankara'ya geldim mesela. Ben ta Elmadağ'da yaşıyorum.
Elmadağ'dan gel.
İş başvurusu için ama iş yok. Kimse doğru düzgün para vermiyor.
İş beğenmiyor diyorlar gençler.
İş beğenmemekle alakası yok abi. Ben her işi yapıyorum. Bak ellerimin halini görüyorum. Gören ellerimin halini. Ben iş bulamıyorum yani.
Çözümü ne olarak görüyorsunuz? Ne olmalı, ne değişmeli?
Başımızdaki gidecek yani abi. Başka çözümü yok yani bu işin.
Dediğim gibi abi arkadaşıma katılıyorum. Zor durumdayız yani.
Ülkecek zor durumdayız.
Gençlerin durumu da zor ama değil mi?
Zor.
Gençlerin daha zor durumu abi. Mesela insanlar üniversiteye gidiyor. Üniversitede mesela yurtların fiyatına gelen burslar bile çok düşük. Ben üniversite okuyamadım mesela bu yüzden. Paramı biriktireceğim. Ondan sonra gideceğim üniversiteye.
Der miydin okumayı?
Ya illa ki isterdim abi. Ben zaten Muğla'da kazanmıştım okulu. Ama gidemedim yani.
Biz gençlere soruyoruz mesela. İmkanım olsa yurt dışına giderim, bulaşıkçılık yaparım diye.
Yaparım abi.
Yaparım.
Çöp bile toplarım. Çöpçülük bile yaparım yani.
Yaparız.
Yurt dışında.
Yaparım abi.
Yaparız.
Yani abi ülkenin hali siz de daha iyi bilirsiniz tabii.
Benim beklentim 5000 lira olması lazım. Çünkü hayat pahalılığında daha aşağısı kurtarmaz.
5000 olur mu?
Zannetmem, vermezler onu. Bir %10 telaffuz ediyorlar ama şimdilik o da yeterli değil.
Sizce ne kadar olur? Beklentiniz ne sizin?
En fazla %15, %10, %15 civarı.
%15.
İki kişilik bir aileye 5000 lira ancak kurtarır. Hayat çok pahalı. Ben açlık sınırının da altındayım. Eskiden bir kemik alıyorduk marketten. Onun suyuyla çorbası, pilavı güzel oluyor. Şimdi yine gittim kemik almaya. Kemiğin kilosu 20 lira yazmışlar. Allah belanızı versin. Ben 20 lira veremiyorum. Kemik de yiyemeyen vatandaş ne yiyecek? Her şey kendiliğinden Fırlayıp gidiyor. Şimdi ben Vodafone'dan Turkcell'e geçtim. En ucuz tarife 45 lira. Aslında hiçbir şeye zam gelmesin, asgari ücrete de zam gelmesin. Her şey olduğu yerde dursun. Eskiden asgari ücretle kaç tane çeyrek altın alınıyordu? Ona göre hesap etmek lazım.
Benim asgari ücretten yana olmasa 4,5 falan. Yani şimdiki imkanlara bakılırsa simit almış ha dün baktım 3 lira Ankara simidi. Ekmek 2,25 ha yine zam gelecekmiş sigaraya falan 2 lira. Yani iyi bir zam yapmaları lazım yoksa böyle yürümez bu kervan. 4,5-5 abi.
Öğrenci misin sen?
Öğrenciyim ha ya, yarın işe gireceğim bakalım hayırlısı. Zor abi ya. Acayip zor, geçinemiyoruz. Birilerinin buna el atması lazım.
En az 10 bin lira olması lazım.
10 bin lira.
Evet. Piyasayı görenlerin yapması lazım. Beklentim bu dediklerimin hiçbirisinin olacağını tahmin etmiyorum. En fazla 4 bin olur. 4 bin olur, o da açlık sınırı olur. Peynirin kilosu olmuş. Eski kaşarın kilosu 100 lira.
Vallahi 5 lira olmasını tercih ederim. Yazık. Bir gün ev kirasından sonra 1,5, 1.600 lira.
Olur mu 5 lira sizin tahmininizle?
Hiç ümidim yok. Hiç ümidim yok. Anca baştakiler kendileri yesin. Bize hiçbir şey yok.
Enflasyon oranları açıklandı. %20 deniyor. Bu nasıl yansıyor marketlere girdiğinizde?
Vallahi arkadaşım o gün bir yarım kilo peynir aldım. Bir tane de reçel aldım. 90 lira para verdim. Hesabını sen yap. Bir de çoluk çocuk var. Hadi o çocuk okuyor. Ne yapacaksın? Hadi şu çocuklar okuyor. Ne kadar okuyor? Anne baba ne veriyor? Bir sor bakalım. Yazık günah ya. Anasına babasına yazık. Ben de bir devlet memuruyum. 6 lira maaş alıyorum. Vallahi yetmiyor. Sana bir de yemin ediyorum.
İki kişilik bir ailenin ne kadar olması lazım sizce?
Nasıl iki kişi ya, ben 3 kişiyim. Bir tane kızım var. İki de biz 3 kişiyiz. Vallahi yetmiyor ya. Gidiyoruz ondan sonra kim çağıracak da hamallık mı yapacağız? Bir şey mi yapacağız? Arkadaş yardım edeceğiz. 3-5 kuruş yolumuzu bulacağız. O Allah'tan ki yapıyoruz. Hadi şu çocuklar yarın geleceğin çocukları. Vallahi ben akşam Çankaya Belediyesi'nde gördüm. Çocuklara yemek veriyordu. Gurur duydum. Akşamları veriyor. Vallahi ben sevindim. Çünkü bir tabak yemek bugün 30 lira. Başka bir şey demene gerek yok. O da etsiz.
Çay bile 3 lira.
Simit kaç para oldu? Allah yardım etsin bu millete. Başka ederim.
Teşekkür
En az 4 olması lazım.
4.
Evet.
Olur mu?
İnşallah olur.
En az 5000.
En az 5000 lira olmalı. 5000'i bile geçinemez. Ha beklentim, ben bir şey beklemiyorum bu hükümetten.
Bunlardan bir şey bekleme yok. 3000'i geçmez.
Tamam oldu.
Teşekkürler.
Vallahi ben hiç vereceklerine aklım kesmiyor. Çünkü şu zamanda ne de verse kurtarmaz. Anca biz kendi kendimizi kandırırız.
Şu anda 2800 lira sizce?
Hiç doyurur mu arkadaş ya? Şöyle bir sivri biberin kilosu 20 lira olmuş. Sen kalkmışsın 2500. En az 5 olması lazım. En düşük şartlardaki vatandaş geçine. Ben emekliyim. 2,5 milyar maaş. Ben nasıl geçineyim?
Emekliler zorda mı? Durumu nasıl?
Çok zor. Elbette zor da. Hem de nasıl zor da. Geçinemiyor kardeş.
Bir markete girdiğinizde bunu fark edebiliyor musunuz?
Hem de nasıl? Geçen günler bunda bir hafta 10 gün önce sabahleyin markete girdim. Tereyağı, zeytinyağı alacaktım. Zeytinyağının üzerinde 103 lira 90 kuruş yazıydı. Markette aldım, eve gittim. Bir saat sonra dedim bir fişe bakayım. Baktım 109.90 kuruş. Tekrar markete geldim. Hemen şey değişilmiş. Orada mal sordum. Her saatte bir fiyatlar değişildi. Her saatte. Bu kadar.
Artık saatte bir.
Öyle söyledi. Marketçi orada çalışan kişi bana aynısı böyle söyledi. Saatte değişili. Bu kadar olmaz.
Cumhurbaşkanımız da enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi vatandaşımıza.
Ezildiğimiz kadar ezildik. Bundan sonrasını da bilemiyorum.
Benim beklentim 3,5 milyar arasında. Fazla bir beklentim yok. Sonuçta enflasyon falan hani bayağı pahalı. Alım gücümüz de dışarıdan zaten sürekli. Beklentim bu şekilde.
3,5 diyorsun.
Evet.
Yeterli olur mu 3,5?
Ülkemizin yarısı, yarısından da daha fazlası asgari ücrete yani mahkum diyeyim, yeterli gelmez. Hani Allah'a çok şükür kazanıyoruz ama hani şu an gençlik halimde bile geçinemiyorum yani o derece. 3,5 milyar da olsa geçinemeyiz.
3500-4000 lira arasında olur diyorum ben. Yani şu hayat standartlarında.
Daha fazla olması lazım ama onu umuyoruz ama olmuyor, yok.
Peki 4000 lira yeterli oluyor mu mesela 3 kişilik bir aile?
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle.
Olmaz ama Türkiye şartlarında sadece bu asgari ücret devlete ait değil, işveren kısmına ait olduğu için ortaklaşa olarak görüşülüp karara bağlanması gerekiyor yani. 4000 lira diyorum ben. Ne olur ne gider bilmiyoruz yani.
Peki ekonomiye baktığınızda 4000 lira yeterli olur mu bir markete girdiğinizde?
Olmaz. Olmaz. Kesinlikle. Ama işverene ne diyeceğiz yani?
Siz farklı düşünüyorsunuz abiden.
Evet, farklıyız.
Evet, biraz farklıyız ama yapacak da bir şey yok. Sıkıntılı bir durumdayız. İnşallah bu konuları da atlatacağız diye düşünüyorum ben. Şu anki ekonomimiz çok parlak değil ama yapacak da bir şey yok. Yani biraz kendimizi sıkacağız.
Keşke bizle olsa her şey, ne var, biz her şeyi yapacağız ama olmuyor. Yok, <laughs> yok, yok.
O zaman çözümü de sormuyorum size.
Aa, çözümü hiç bilmiyoruz zaten. Bittik. Bittik zaten.
Peki.
Evet, peki teşekkür ederim.
Battık, battık diyeyim yani.
Sağ olun. Hayırlı günler.
<laughs>
Çok sağ olun.
4,5 civarı olacak.
4,5 olacak.
Olacak. Net. Keşke 5-6 olsa. Keşke 5-6 olsa çünkü piyasaların durumu malum. Ve o insanlar da yazık tabii ki. Ama herhalde 4,5 olacak diye tahmin ediyorum.
4 milyar. 4 milyar.
4 milyar.
Evet.
Yeter mi 4?
Yani yetmez diye. Öyle insanlar ancak öyle yapar. Bize öyle yapar yani. Halk ekmekten başka bir şey alamıyoruz yani. 2,25 lira, 2,5 lira olmuş ekmek. Mecbur halk ekmek alıyoruz yani.
Daha uygun.
Evet yani buna da zam gelirse hiç şaşmam yani. Bir zeytinyağı 100-125 lira olduktan sonra bu Türkiye'de yaşanmaz yani. Çözüm nedir? Adam herkesin nabzına göre şerbet verecek. Onların gönlünü kazanacaklar. Ama gönlünü kazanacak kişi kimse yok. Dört partiden de nefret ediyorum. CHP'den de, şeyden de, AKP'den, bütün MHP'den hiç beş para etmez benim nazarımda.
Oy da mı vermeyeceğim?
Vermeyeceğim oy. 17 lira bir dolar olmuş yani. Böyle bir şey olur mu? Yakında 20 lira da olur. Dolarla iş yapanların hali harap yani. Ha, hep zenginler kazanıyor.
Zengin zengin oluyor, fakir.
Fakir daha çok fakir oluyor. Yani ben onu söylüyorum. Ben bu sene yani o geldiği zaman CHP'yi de vermeyeceğim. Atatürk'ün partisi mahvoldu yani.
5200.
Kaç?
5200.
Olur mu?
Olmaz.
Tahmininiz ne sizin?
3500 anca olur.
2800'lü 3500 mü olur?
Ancak.
Yeterli olur mu?
Olmaz. Kırılıyor millet, ekonomi görüyorsunuz yani. Bana niye soruyorsun? Sen benden daha iyi biliyorsun.
Ben vatandaşa soruyorum.
Sen de vatandaş.
Bence de kötü.
Sen de fikrini söyle.
Bence de kötü. Dolar artmış gidiyor.
Anlaştık. Başka yorum yok.